God of War oynayalım ya.
Thief, Tayf, The If.
<laughs> İkinci katta.
Oyuna bak amına koyayım. Abi dönmüyor mouse. Anana uğradığını.
Kanka arkanda kan vardı galiba.
Bu ne?
Ya var ya, dolaptan hazine dışında her şey çıkabilir ya. Inception. Ne oluyor amına? O ne oğlum? Hadi ha gayret.
Polis çağıracağım. Polis ananı avradını.
Ulan var ya, ikidir yarıda kesiyor, kafayı yiyeceğim ya.
Lan kafayı çekmişiz. Oho. Al işte. O ne la? Ne oluyor lan orada? Wow. Olivia.
Nice.
Ananı.
Amına sokayım senin oğlum.